Şu arkadaşı da verelim.
Almak istiyorsan al, bakarız duruma göre ilaçlarını yaparız.
Ertuğrul bunu bir koy.
Gel.
Şeker ekmeği.
Nasıl evlat bu?
Ertuğrul, ıslak değil lan. Tüyü böyle. Rengi öyle. Ben de öyle sandım ama değilmiş. Buraya gelen hayvanlara e, her gün düzenli olarak yemeği veriliyor. E, kuru mama, dışarıdan toplanan taze yaş yemek, bunlar veriliyor. Hastalığı varsa veteriner hekimin muayenesinden sonra gerekli tedavileri yapılıyor. Yani ihtiyacı neyse karşılanıyor. Bir adet ameliyathane, üç adet standart kafes, bir tane yasaklı ırk kafesi, bir tane de karantina var. on altı bin metrekare bir alan burası. Buna ilave olarak yaklaşık dört bin beş bin metrekare arasında bir açık, açık yaşam alanı oluşturuyoruz. Doğal yaşam alanı olarak tabir ettiğimiz, hayvanın doğasına daha yakın, yani daha mutlu olabilecek, yani vatandaşın da gelip rahat bir şekilde ziyaret edebileceği, onların da algısını biraz daha pozitife çevirebilecek bir uygulama olacak diyelim.
Şey, spreyle sıkıyor.